Golden League İzmir iki bin yirmi bir kapanış sezonunun hazırlık mücadelesindeyiz. Osmanoğulları F K bugün hazırlık mücadelesi için Buca Cemil Şeboy tesislerinde. Şaban gördü arkadaşını Akın. Şaban. Şaban döndü geri Akın'a. Kaleci Mustafa dikkatli. Akın bıraktı Görkem. Orada Harun'la mücadelesi. Serbest vuruş. Şaban topun başında. Şaban. Şaban uzun bir top gönderdi Görkem'e doğru. Görkem indirdi. Akın vurdu. Halit devleşti. Akın vurdu. Halit mükemmel çıkarttı. Görkem, Şaban, Sercan. Şaban'dan bir hata. Akın orada. Orada Şaban'ın hatası. Sercan. Beytullah'ın önüne bıraktı. Beytullah. Beytullah orada Fahri'nin baskısı var. Doğrudan kaleye doğru Halit yine çıkarttı. Beytullah kontrolü. Beytullah vurdu direğin dibinden dışarıda. Beytullah için şanssız bir an. Taç atışını kullandı. Şükrü bir pas hatası. Akın uzaklaştırma niyeti. Şükrü oyunda tutabilecek mi orada Kadir? Tuttu o topu. Oradan sıyrıldı Beytullah. Beytullah gidiyor. Beytullah Şükrü'yle mücadelesi. Beytullah. Beytullah vurdu. Halit'in kucaklarında gol! Halit'ten bir hata. Maçın ilk golü oldu bu. Beytullah vurdu. Halil elinden kaçırdı. bir sıfır öne geçiyorlar bu golle. Golün adı Beytullah. Şükrü'den taşıdı sırası siyah Görkem kullandı. Beytullah önünde kaldı. Beytullah! İkinci golü oldu onun. Beytullah'ın golüyle sarı siyahlı ekip iki sıfır öne geçiyor. Hakemin düdüğüyle mücadele devam ediyor. Sarı siyahlı ekip yağmur gibi başladı. Harun uzaklardan denedi dışarıda. Kale vuruşu sarı siyahlı ekibin. Mustafa hızlı oynadı. Şabi. Orada araya girdi Harun. Harun vurabilir. Şaban izin vermedi. Kadir açısı dar. Kadir çekti. Kadir topu aldı onda. Kadir! Kadir topu aldı. Sıyrıldı. Golü kendi yarattı. Kendi tamamladı diyebilirim. Kadir'in golüyle mücadele iki bire geliyor. Takımına can suyu veriyor.
Sercan gönderdi. Akın'ın kontrolü. Sercan. Sercan baskı var orada. Sercan sıyrıldı. Sercan tehlikeli hareketler Sercan'dan. Akın. Akın'ın pası. Şaban karşı karşıya. Şaban gidiyor. Şaban! üç bire getirdi skoru. Buca'da Şabi'nin golü. Şaban. Şaban pası Görkem'e, kaptana Görkem. Görkem baktı arkadaşlarına. Pasını gördü Şaban'ın önüne. Nefis bir pas. Şaban sıfırdan vurdu. Halit çıkarttı. Köşe vuruşu sarı siyahlı ekibin. Şaban arkaya çevirdi. Orada Görkem istediği vuruş yapamayınca taç atışı kırmızı beyazlı ekibin. Osman baktı arkadaşlarına. Arkadaşlarının ileri çıkmasını istedi Osman. Osman uzun bir top gönderdi Kadir'e doğru. Orada Beytullah uzaklaştırdı. Sercan, Şabi, Görkem. Görkem'in kontrolü nefis. Görkem sıyrıldı gidiyor. Görkem çıktı sağına. Görkem vurdu. Plase'yi çıkarttı. Osman'a çarpan top. Köşe vuruşu sarı siyahlı ekibin. Mücadelede sarı siyahlı ekibin üç birlik üstünlüğü devam ediyor. Görkem'in iki, iki golü, Şaban'ın bir golüyle. Arkaya doğru Akın vurdu döndü. Akın vurdu yine Halit. Akın vurdu yine Halit. Neler yapıyor Halit bugün, devleşti. Köşe vuruşu kırmızı siyah, sarı siyahlı ekibin. Sercan hızlı kullandı. Görkem'e doğru. Görkem vurdu Osman. Görkem vurdu. Osman son anda ayak koydu. Uzun bir top yine Görkem'e doğru. Görkem vurdu Halit. Halit ve Osman bu pozisyonda topun ağlarla buluşmasına engel oldular hem de defalarca. Şaban. Şaban pasını verdi Sercan'a doğru. Sercan vurdu Aspakka dışarıda. Hakem atışıyla oyun devam ediyor. Kaptan Osman'da top Osman. Baktı arkadaşlarına Osman. Görkem'in baskısı Osman'a. Osman pasını gördü Kadir'e. Kadir. Kadir orada Melih'i düşündü Kadir ama Melih için çok hızlı. Berkay kullanacak. Berkay. Beytullah kendini gösterdi. Görkem kendini gösterdi. Uzun bir top Beytullah'a doğru. Hakem düdüğünü çaldı. Taç atışı el değiştirdi. Melih hızlı kullandı. Şabi kesti. Osman. Osman. Osman gönderdi pasını Harun'a. Harun bıraktı orada. Araya giren Akın oldu. Tam terse doğru Melih. Melih. Dribling halinde Melih. Melih gidiyor. Durdurulamadı Melih. Şabi kesti orada onu Melih. yirmi metre yakın top sürdü. Beytullah bıraktı Görkem'in önüne. Görkem. Kontrol nefis. Görkem. Açı aradı. Görkem vurdu direkten dışarıda. Şanssız bir an Görkem için tekrardan. Şabi.
Bıraktı Mustafa'ya. Beytullah. Orada Görkem. Kaptan gidiyor. Kaptan pasını bırakmak istedi ama Osman kademede çok tecrübeli. Orada Beytullah. Beytullah sıyrıldı. Beytullah. Beytullah vurdu. Halit iki hamlede kontrol etti orada. Osman. Osman. Osman gönderdi. Harun. Harun sıyrılmak, sıyrılmak istiyor. Harun aldı karşı karşıya. Harun. Harun attı. üç ikiye geliyor mücadele. Sarı siyahlı ekip üç. Kırmızı beyazlı ekip iki. Osman. Osman bir hata. Görkem. Hatayı Osman yaptı. Görkem golü buldu. Sarı siyahlı ekip dört iki öne geçiyor bu golle. Görkem kendisinin üç, takımının dördüncü golünü attı. Hat-trick yaptı Görkem. Berkay. Baktı kaleye, Berkay bıraktı. Doğrudan kaleye doğru giden bir şut. Görkem'den isabetsiz. Şükrü, Fahri. Fahri Görkem'le mücadelesi. Fahri yerde kaldı, oyun devam ediyor. Şaban çekti. Şaban vurdu Halit. Halit özletmişti kurtarışlarını. Yeniden göstermeye devam ediyor kendisini Halit. Taç atışı sarı siyahlı ekibin. Şaban uzun gönderdi. Akın. Akın attı. beş ikiye getirdi skoru Akın. Osman Nuri. Osman. Baktı kaleye Osman. Osman vurdu. Şaban'dan döndü. Kaptan vurdu, Şaban'dan döndü. Osman gönderdi arkaya doğru. Şaban kesti. Bir kontra fırsatı Görkem'le. Görkem bıraktı Berkay'ın önüne. Berkay karşı karşıya. Berkay vurdu Halit. Berkay vurdu. Halit izin vermedi. Berkay vurdu, Halit izin vermedi. Taç atışı sarı siyahlı bir ekibin. Uzun gönderdiler. Kadir, Akın dokundu. Görkem çekti, kaleye baktı. Görkem vurdu, direkten döndü. Berkay Halit'i geçti Berkay. altı ikiye geliyor sonuç. Berkay'ın golüyle sarı siyahlı ekip galibiyetini kutluyor diyebiliriz artık.